Herkese merhaba. Binici Mücadelesi 5 videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. At üzerindeyken 5 hayvanı ez. Çok garip bir mücadele olacak. Yapmamız gereken tavşanların, sincapların, işte rakunların, boyut olarak küçük hayvanların en yoğunlukta olduğu yere gidip bunu gerçekleştirmek. Şimdi harita üzerinde yoğun oldukları yeri göstereyim size. Eğer tavşan avlarsanız ya da herhangi bir hayvan avladığınızda o hayvanın yoğunlukta olduğunu gösteren bir takım o hayvanı betimleyen resimler çıkacaktır. Mesela tavşanların yoğun olduğu yer, buraya giderseniz eğer yoğunlukta olduğunu göreceksiniz. Ben de şu an haritada görünmüyor ama Strawberry kasabasının yakınlarında bir orman var arkadaşlar. Orada çok yoğunlukta oluyor. Özellikle oyuna tekrardan başladım bunları gösterebilmek için. Yani kampın yakınlarında bir yerde mücadeleleri yapmaya çalışıyorum ki yeni başlayan oyuncular da olabiliyor. Zorlanmasınlar diye. 5 tane hayvan ezmemizi istiyor oyun bizden. İlk hayvanlarımı buldum. Bakın bir tanesini ezdik. İkincisini de ezmeye çalışıyorum. Biraz inatçı çıktı. Ezdirtmiyor kendine. Şöyle bir duralım bakalım uzaklaşsın. İkincisini de buldum arkadaşlar. Biraz münakaşa yaşadık ama sonunda buldum. Ama bayağı inatçı bu arkadaş, kendini ezdirmemekte. Evet, ikincisi de tamam. Bir hindiye denk geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü hayvanımı da buldum. Tekrar bir tavşan. Ha, ne çabuk öldü ya. Sıradakine geçelim. Beşinci hayvanı da buldum arkadaşlar. Ama pek kolay olmayacak. Tavşanlar bu şekilde zikzak atıyorlar. Evet, güzel. Binici mücadelesi 5 bu kadardı arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken konu, ağaçların arasında da çok küçük hayvanlar bulunabiliyor. Yani ormanlık arazilerde, ama at üstündeyken yapmamızı istediği için yapmanız çok zor olur arkadaşlar. Yani şu alanda bulmaya çalışın. Zaten çok sık tavşan oluyor bu bölgede. Bu alanda yaparsanız zorlanmazsınız arkadaşlar. Özellikle kampa yakın yerleri seçiyorum. Videonun başında da söylediğim gibi oyuna yeni başlayanlar oluyor. Sadece bilenlere yönelik bir içerik değil, aynı zamanda yeni başlayanlara yönelik de bir içerik yapmaya çalışıyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.